Evet gençler merhaba. TYT 4 fizik çözümlerine başlayalım. İlk sorumuz hal değişimi ile alakalı. Bir tablo vermiş, erime noktasını vermiş, kaynama noktalarını vermiş. Bize diyor ki artı 5'te bu maddelerin halleri için ne söylenebilir demiş. Şimdi yapmamız gereken şu. Erime noktasının solunda maddemiz katı haldedir. Ortada, yani erime ile kaynama arasında sıvı. Sağ tarafta ise ne oluyor? Kaynamadan sonra gaz haline geçiyor. Şimdi bize artı 5'teki hallerini sorduğuna göre K'mız artı 5'te bakın bu aradadır. Eksi 5 ile 70 arasında artı 5'i yerleştiriyorum. Bakın ne halde? Sıvı. L'ye bakalım. L'miz de gene 0 ile 90 arasında olduğuna göre artı 5. Gene buraya yazıyorum. O da sıvı halde olmuş oluyor. M'ye bakalım. Artı 5'i burada bu araya yazamam. Nereye yazmam gerekiyor? Buraya yazmam gerekiyor. Artı 5'te bu da hangi halde olmuş oluyor? Katı halde olmuş oluyor. Yani sıvı, sıvı, katı diyeceğiz. Bu şekilde çözmüş olacağız. O da Denizli. Evet, bu soruları bu şekilde çözebilirsiniz arkadaşlar. Tavsiyemiz bu. İkinci sorumuz elektrik sorusu. Bir devre vermiş. Bize diyor ki X anahtarı kapatılırsa parlaklık KLM lambalarından hangilerinin parlaklığı değişmez demiş. Şimdi şekli arkadaşlar ilk durumda çizersek, ilk durumda nasıl? Anahtar açıkken lambamız, evet, böyle çizebilir miyiz? Çizebiliriz. Şimdi burada Kirchhoff dediğimiz kurallar var arkadaşlar. Onları uygulamanız gerekiyor. Şurayı kapatıyoruz. Bakın burada V buradan, V buradan seri olduğu için 2V, 2 tane de lamba olduğuna göre VV şeklinde ne olur? Paylaştırabiliriz. Alt tarafa bakalım. Gene yukarıyı kapatıyorum. Bir lamba var. Bir üreteç var. O zaman ne olacak arkadaşlar? Bunu dağıtırsak 1V de buna düşer. İlk durumdaki dağılım bu şekilde olur. Şimdi anahtarı kapatalım. Anahtarı kapattığımızda bu hale geliyor devremiz. Gene Kirchhoff'a göre şu ikisini kapatırsak arkadaşlar bir üreteç bir lamba, o zaman 1V olarak paylaştırırız. Bu ikisini kapatırsak 1V 1 lamba, o zaman gene 1 Alacak. Bu üsttekileri kapatırsak gene bakın şurada ne olmuş oluyor? 1 ve 1 lamba var. O zaman burada dağıtırsak gene ne olmuş oluyor? Buraya 1V düşmüş oluyor. Yani değişen bir şey oldu mu? Olmadı. Burada da K, L, M'nin parlaklıkları V ile doğru orantılı. Burada da gene ne olmuş oluyor? K, L, M'nin parlaklıkları 1V ile doğru orantılı diyoruz. Bu da Edirne şıkkı oluyor. Üçüncü sorumuz basınç sorusu. Şimdi burada yapmamız gereken şuradan bir çizgi çekmek. Buradaki basınçla buradaki basınç birbirine eşit olması gerekiyor. Yazarsak buraları Px eşittir Py artı bir de sıvı basıncı var HD. Bu ne demektir? Px Py'den büyük demektir. Şimdi K ve L'nin kütlesi nasıl bulacağız? Px eşittir diyorum. Yukarıdan gelen ne var arkadaşlar? P0 var yani dışarıdan. Artı bir de K'nın yaptığı basınç MK bölü S. Aynı şeyi Y için de düşünebiliriz. Yukarıdan gelen P0 artı ML bölü S. Yukarıdan Px Py'den büyük olduğunu bulmuştuk. Bunlar aynı olduğuna göre K da L'den ne olmak zorunda? Büyük olmak zorunda diyoruz. Evet. Bu da Edirne olmuş oluyor. Evet, dördüncü soru sözel bir soru. Fiziğin doğasıyla alakalı. Hipotezin tanımını soruyor. A şıkkını okursak arkadaşlar bu bilim. İkincisi yasa. Üçüncüsü teori. Dördüncüsü hipotez. 5 Edirne'ye bakarsak doğada gözlemlenerek elde edilen bilgilerin genel adıdır demiş arkadaşlar. Bu da gene bilimin tanımına yakın bir tanım. Cevabımız olmuş oluyor. Deniz olmuş oluyor. Hipotez neydi? Veri topladıktan sonra verilere dayalı olarak söylediğimiz cümlelere hipotez diyorduk. Evet, ilk 4 sorumuz bu şekilde. 5. soruya bakalım. Bu da dinamikle ilgili kolay bir soru. Sürtünme yok. F kuvvetiyle çekildiğinde cisimler hızlanacak. Sonra arkadaşlar aradaki ip koparsa bu cisim herhangi bir kuvvet etki etmediği için sabit hızla hareket yapacak. L ise F kuvveti hala uygulandığı için hızlanmaya devam edecek. Yani cevabımız C şıkkı olmuş oluyor. Evet, geliyoruz renk sorusuna arkadaşlar. Renk sorusu da kolay bir soruydu. Demiş ki X, Y, Z duvarları var. Büyük ihtimal bunlar bu şekildedir. Bunların renklerini vermiş. Kırmızı, yeşil ve mavi.
Şimdi kırmızı ve mavi ışıkla aydınlatılırsa demiş, duvarlar hangi renkte görülür demiş. Burası kırmızı ise ne olacak? Kırmızı rengi yansıtacağı için kırmızı gözükür. Burası yeşil. Kırmızı mavi ile herhangi bir ilişkisi yok. O zaman herhangi bir ışık yansımayacağı için siyah. Bir de Z'ye bakalım. Burası mavi ise ne olacak? Mavi ışığı yansıtacak. Orası da mavi gözükecek diyoruz. Yani cevabımız deniz olmuş oluyor. Son sorumuz arkadaşlar. Buna biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Ayna sorusu. Diyor ki perde üzerinde daha büyük alan görebilmesi için hangileri yapılmalıdır demiş. Şimdi önce isterseniz bir çizelim. Nereyi görebiliyor? Gönderdim. Burada zaten sıkıntı yok. Dik çarpıyor, geri dönüyor. Buraya gönderdiğimiz ışın arkadaşlar şöyle gitmiş olsun. Şöyle bir normal çiziyorduk. Şu mesafeler simetriye göre eşit olması gerekiyor. Şu açılarda aynı. Şimdi düzlem aynanın bir veya iki yönünde kaydırılması durumunda acaba alan ne oluyor? Bir bakalım. Şimdi bir yönde kaydırdığımda şu ışın gönderdiğimizde bakın şu uzaklık değişmiyor. O zaman aynaya çarptıktan sonra ışının gideceği yerde gene aynı kalır. Değil mi? Bu durumda ne oluyor? Bir yönde çekmemiz bir işe yaramıyor. Aynayı bir de şöyle iki yönde çekelim. Aynı mantık bakın. Buraya gönderdiğim ışık. Gene bakın şuraya olan uzaklığı aynı. Gene bu yansıttıktan sonra ne olmak zorunda? Gene aynı noktaya gitmek zorunda. Yani şunu uyguluyoruz aslında. Aynamız olsun. Şurada arkadaşlar bir göz var. Buradan ışık gönderdiğimizde buraya gidiyorsa aynayı buraya çekmem herhangi bir değişikliğe yol açmaz. Neden? Işığı gönderdiğimde gene buraya gitmek zorundadır. Çünkü şu mesafe değişmiyor. Bakın şu mesafe neyse şu mesafede nedir? Aynı kalmak zorundadır simetriye göre. Yani 1 ve 2 olmuyor bakın. Üçüncü şıkka bakalım. Semih iki yönde bir miktar ilerlemelidir demiş. Bu olur. Bunu isterseniz şöyle aşağıda çizelim. Şimdi ilk durumda çizdiğimizde geri döndü. Şu ışın şöyle bir yere gitmiş oldu. Yani şuralar perdede şurasını görmüş oluyor. Şimdi Semih buraya gelirse tekrar Semih'i buraya alalım. Çizdiğimde Ne olmuş oluyor? Bunun simetrisini aldığımızda şurada bir yere gidecek ışın. Çünkü şurayla şurası eşit olacak şekilde yansıtmamız gerekiyor. Yansıttığımızda bakın buradan geçmesi de demektir. Perdeyi daha böyle uzatırsak ne olmuş oluyor? Görüş alanı daha da büyümüş oldu perde üzerinde. Bundan dolayı Semih arkadaşlar aynaya yaklaştığı zaman ne oluyor? Daha büyük bir alan görmüş oluyor. Bunu alacağız. Yani cevabımız yalnız 3 olmuş oluyor. Güzel bir soru. Biraz tabi dikkat etmemiz gerekiyor gençler. İnşallah faydamız olmuştur arkadaşlar. Bir sonraki deneme çözümünde görüşmek üzere. Başarılar.